O, o, ne işin var? Ne işin var? Ne oldu? Sen gene niye ofluyorsun? Anne, bavilleri diştim. Çok güzel olmuş. Bavillerimi evet, çok iyi dağıtmış. Burada onları topluyoruz. Ay eline sağlık bari, ama bari, toplamadan önce süpürmen mi silmen gerekiyor biliyorsun değil bari, mi? Bavillerim, bavillerim. Ay ben de yanında olabilir miyim? Evet. Beraber oynayalım mı? Evet birlikte oynayalım. Şimdi işlerim bittiyse demek ki. Bitti bitti hadi birlikte oynayalım. Ne yapıyorsun şimdi? Sürüyorum. Ama önce süpürmen gerekiyor. Hı -hı. Önce süpürülecek, sonra e, silinecek akıllım. O Barbie'leri dizmişsin oraya. Ne kadar güzel olmuş. Şu küçük bebeğini gösterir misin anneciğim? küçük Barbie'nin bebeğini. Ay Allah'ım Allah'ım. Dur bu çok küçük. Bunun kıyafeti yok. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Bunun kıyafeti yok. Bu küçük bebeğe kıyafet dikelim mi? Nasıl bir şey dikebiliriz? Küçücük de neyden dikeceğiz buna? Bize lütfen yorum yapın. Fikir verin bize. Ay Barbie evinin süpürgesi değil mi o? Evet. Lola'nın Barbie evinin süpürgesi arkadaşlar. Bu süpürgeyi Barbie evinde kullanıyoruz biz. Normalde Duru odasını süpürürken hangi süpürgeyi kullanıyorsun? Büyük Dyson. Da, büyük Dyson süpürgesi var Duru'nun. Onu kullanıyor. Ben onu çadırın içine koydum ama. Evet, sen şimdi onu tak bakalım. Borusu çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi Barbie evini tekrar başlayalım süpürmeye. Heh. Hadi bakalım. Şimdi Barbie evini bir güzel süpürsün Duru. Süpürdükten sonra sonra silecek. Sonra da yerleştireceğiz. Evet, teras orası, balkon değil mi? Arkadaşlar buraya havuzu su koyuyoruz. Bebekleri de oradan Lola'yı, Chelsea'yi oradan kaydırıyoruz. Havuzun içinde yüzüyorlar. Değil mi anneciğim? Süper. Hadi bakalım, süpür süpür süpür. Hmm, salon. Salonu da süpürüyor. Orası mutfak. Evet, burası da banyosu tuvaleti banyosu arkadaşlar. Şuraları da süpüreyim. Odayı Dyson'ınla süpürürsün anneciğim. Bu Barbie'lerin. <laughs> Küçük bu. Evet. Oh. Ellerine sağlık. Yoruldun mu? <laughs> Hava da çok sıcak değil mi? Evet. Arkadaşlar sıcak havada temizlik yapıyor <laughs> Duru valla. Aferin Duru'ya. Ay Duru o ıslak mendil bebek gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor ya. Koklar mısın? Kokusu geliyor zaten bakayım. Ay çok güzel. Bebek gibi kokuyor aynı arkadaşlar. Ay ay. Ama onunla oraları sildim. Bebeği silmeyelim. Değil mi? Güzellik. güzelliğine bakın. Mutlu bebek seni. Bu Barbie'mizin bebeği. Hadi bakalım sil, sil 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 anneciğim. Şimdi mutfağı mı siliyorsun? Evet arkadaşlar mutfağı siliyor şimdi. Bakalım temizliğimiz nasıl olacak? Bizi e, izlemeyi, izlerken kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Burada unutmayı. var. İnanmıyorum arkadaşlar. Örümcek ağları olmuş artık evi ya. Barbie, ni. Aa, Barbie niye bu kadar e, temizlik yapmıyor? Niye bu kadar dağınık duruyor? Evet. Sen temizlik yapmasan yapmıyor yani gerçekten. Evet. Bütün işleri bana bırakıyor. Ah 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 Barbie ah. Şimdi seni, seni. Şimdi... Bana işleri bıraktı. Hmm. Çabuk evi temizliyorsun. Ben arkadaşlarınla oturacağım dedi. Öyle mi söyledi? Evet. Ben ona sorarım. Çok yanlış bir konuşma usulü bu değil mi arkadaşlar? Birinden bir şey isterken rica etmemiz gerekiyor. Yapabilir misin dememiz gerekiyor. Değil Ama mi Durucu? Öyle mi dedi. Çabuk evi temiz gerekiyor. Ben arkadaşlarımla oturacağım. Sen de evi temizleyeceksin. Ben hiç temizleyemem evi dedi. Bütün çok işleri, yanlış. Bütün işleri sen yapacaksın dedi. Ay çok yanlış bir üslup. Ben Barbie ile konuşurum tamam mı? Arkadaşlar birinden bir şey istediğimiz zaman rica edeceğiz. Evet hadi anneciğim temizle. Ondan sonra eğer ricanızı karşı taraftaki kabul ederse teşekkür edeceğiz. Değil mi? Unutmuyoruz kesinlikle. Teşekkür etmek çok güzel bir hareket. Eşyalarını da sileceğim ben. Evet ama aynı ıslak mendili silme istersen. Evi sildin onun ıslak mendili değiştirelim eşyalar için. Evet arkadaşlar buzdolabı. Burada çöp kovan var anneciğim. Çöp kovanı atabilirsin. Burada Duru'nun buzdolabı var. Böyle kapağı açılıyor. Bakın böyle bir rafı var. Markete de gitmesi lazım Barbie'nin. Bakar mısınız buzdolabı bomboş. Gelen misafirlerine ne yedirecek acaba? Burada böyle fırını var. Bakın Anne, buradan bütün açılıyor. Iş, bütün işlerim sen yap dedi. Burada böyle bulaşık ben makinesi kapağı açılıyor. Sana, Sana Sadım etmeyeceğim dedi. Tamam anneciğim ben konuşacağım Barbie Aa, Artık yapacak bir şey yok. O çok yanlış bir uslukta konuşmuş. Evet şimdi eşyaları silmek için bir ıslak mendil daha alalım. Bu arada bunlar okul eşyaları arkadaşlar bakar mısınız? Chelsea ve Lola okula gittiği için bunlar onların oturma e, ne oturak mı bu duru? Hayır. Ne bu? Bu. Sandalye. Sandalye mi? Bizim zamanımızda biz okulda oturak diyor. <laughs> Hayır sandalye. <sağlar. gülüyor> Sıralarımız oluyordu arkadaşlar. Sıra diyorduk. Hı. Okuldaki sıraları. Öyle diyelim artık. Burada da dürbünleri var. Dünyaları var. Hı. Hı. Evet hadi. Kirlen. Kirlenmiş değil mi? Burada yazı tahtaları var. Okulları var. Şimdi güzel evini de temizliyor Serdur'u. Oh mis gibi. Hadi bakalım anneciğim. Hı. Güzelce evi süpürüldü. Evi silindi. Şimdi güzel eşyaları yerleşiyor. Burası bebek gibi kokuyor var ya. Mis gibi kokuyor. Mis. Hmm. Barbie daha şaşıracak. Hmm. Şaşıracak. Bir de Barbie ile konuşmamız lazım değil mi? Evet. Birinden bir şey isterken rica edeceğiz. Kibar olacağız. Evet. Bunlar çok önemli. Yobaz olmamalıyız. Evet, lobot oldu bu Aa. Hmm. Hayır, evet. Tamam, bunu konuşacağız. Şimdi onu sildin anneciğim. Tamam artık. Hadi. Koy bakalım okay. yerine onu da. O da mutfağın eşyası arkadaşlar. Ay, buzdolabı koydum. Evet. Buzdolabı burada. Buzdolabını da koyabilirsin. de. bakın. O kadar tatlı ki. Duru. Bu küvetin içinde sonra bebeği yıkayalım. Tamam mı? Tamam, <laughs> su Bakar mısınız arkadaşlar? Bebeği bunun içinde. Yıkayabiliriz. ona göre. Anne bunu su dolduralım. Havuzu da su dolduralım. Belki Tamam da bebeği bebeği burada oynatırız. Lola ile Chelsea'yi de havuzda oynatırız. Nasıl peki? Evet ikisi bunu su dolduralım. Buna da su dolduralım. Tamam anlaştık. Köpük köpük yaparız. Köpük köpük oynarlar arkadaşlar. Bunu Da buna... köpük köpük yaparız. Buna da köpük köpük yaparız. Tamam aşkım. O dolap temizlendi bence artık. Dolabı da koy Ay, bakalım. Şukarı, Ay, evi de çok güzel yalnız Lola'nın He değil mi? Bakar mısınız şu terasına. Odası Ay. falan ne kadar güzel. En üst Ay. katta odası var. Hadi şukarı bakalım. Yalnız, bak, yanlış Aa, yalnız bak bunu yanlış koymuşuz. Bu dışarıya bakacak. İçerisi burası. Ya bu yanlış Ay güzel güzel oldu. Ben tamam anne, şimdi bakalım. Hmm. Evet. Hayır. Bakın bu salon bak bu salonunki de yanmış. Evet. Bu salonunki de böyle olacak arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Takiyim. Evet, salonda böyle. Bugün kliması bile varmış Duru ya. Bu sıcak havada klima çok iyi fikir. Annem su temizliyorum istiyorum. Şurayı tebliğliyorum. Sonra da şurayı temizleyeceğim Tamam aşkım. Hadi bakalım. Al şunu bak. Evet, hadi televizyon ünitesini koyalım bakalım artık. Televizyon ünitesinden sonra koltukları arkadaşlar. Bakın bu koltuğu. Sonra bu diğer koltuk. Bir de orta masası vardı. Orada vardı. Bu da orada. Şu çocukları ne yapalım? Şu çocukları şöyle sandalyelere koyalım. Hayır, şuraya... Ha, oraya tamam. Tamam tamam en son en son koyarız oraya. Şimdi Havuza mı baksınlar? Evet. Böyle havuza bak. Ama önce oraya yerleştir ondan sonra havuza bakar onlar. Bak. Yürü. Ha, bak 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 gördün mü ne yaptı? Gerçekten oradan havuza bakıyor ya. Ya dur ya. <laughs> hadi bakalım. Hadi. Biraz ağır iş yapıyorsun sanki. Hah. Bak bak o da oradan havuza bakıyor. Gördünüz mü? Gerçekten bu kız çatlak ya bu kız. Evet ben koltuğun biri de burada. Bunu silmişsin zaten. Ben sen var ya sen sen bilmez olur musun hiç? Biliyorsun tabi. Bakın buradan terasa kapı açılıyor arkadaşlar. Oh, biraz hava alsın içerisi anneciğim. Hadi açık kalsın biraz. Birazcık hava alsın. Oh, mis gibi temizlik kokuları. Oh. Tamam. Nesi kaldı oranın? Sehpası kaldı. Hadi bakalım. Burada burada. Oranın sehpası bu. Bu da yatağı arkadaşlar. Lola'nın yatağı. Bakar mısınız? Lola'nın yatağına çok güzel. Bunu bakalım koyalım içine. Oy! Sen de her yere dahil oluyorsun küçük Bebiş. Evet. Lola'nın yatağında mı yatıyorsun sen? Evet, her yere giriyor bu. Evet. Giriyor değil mi? Her yere Evet, nene. bu da Lola'nın makyaj çekmecesi. Aa, bu girdi. Oraya mı girdi? Hadi bakalım. Biliyor Bunun üstüne dolanan aynasını koyarız, tarağını koyarız. Güzel güzel eşyalarını koyarız. Aa, oraya <laughs> buraya mı geldin şimdi desen? Ha? Burada ne işin var senin? Hadi duruş, çok ağır hareket ediyorsun ya. Muhabbete daldı. Baba Evet, onu da koy bakalım. Tamam, mutfak tamam şu anda arkadaşlar. Tenceresi, tavası konulacak sadece. Burası salonu. Şöyle nereye çıktı. Bebek nereye çıktı? Masanın üstüne çıkmış. Bu bebek var ya, bu bebek çok hareketli ya. Evet, her yerim deliyor. Tok, tok. Merak ediyor çünkü. ben. Abi. Aa, merak mı ediyor? Hadi bakalım. Aa, bu da Lola'nın sandalyesi, makyaj masasını. yapmışlar, burada basmamışlar. İnanmıyorum e inanmıyorum ama olmaz ki. Lavaboya girdikten sonra sifona basmak gerekiyor. Ama çok kirlenmiş. Siliyorum içini de. hı, hmm, Barbie'nin çok misafiri vardı ya, Barbie her şey yetişemedi demek ki anneciğim. Ondan bu kadar pis kalmış olabilir. Hah. Hadi bakalım. Foşur foşur temizliyordur artık arkadaşlar. Ne yapalım? Ooo. Tertemiz oldu bak. Bunu da, da tak bakalım. Bunu da takalım. Evet. Bunları Anne da tak. Anne bak taktık. bebek nereye çıktı? Aa bebeğim ben bence uykusu geldi Duru. Lola'nın odasını biz halledelim de ondan sonra bebeği oraya yatıralım bence. Olur mu? Ya da bebek arabası vardı arkada. Nerede bebek arabası? Aa buraya yattı şimdi de. Oraya mı yattı? Bebek arabasının dışında her yere yatıyor bebeğimiz. Yatsın arabasında da uyusun anneciğim. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi bak ben valla başlayacağım şimdi ev yarım kaldı sen oyun oynuyorsun şu anda. Hadi bakalım. Hı hı, örtüsünü mi serdi? Ay bakayım. Ay seni bıcırık bıcırık seni. Hadi bakalım. Okay. Nerede kaldı? Tamam tuvaleti temizledim okay. zaten. Her yeri temizledi arkadaşlar. Küveti <laughs> de var tuvaletin. Al bakalım. Oh, Yamuk oldu o biraz. Bak bak. Şiş, çiğlenmiş. Suyu açık bırakmışlar. Bak su akıyor. Su mu akıyor? Bak. Hı, hı. Bak, açık bırakmışlar boşuna akmış Evet boşuna Sularımızı akıtmıyoruz İhtiyacımız kadar açıp Sonra sularımızı kapatıyoruz Evet Koy bakalım onu da Banyo temizlendi Evet banyo temizlendi Banyo tamam Mutfak tamam salon tamam Bak yatak odası kaldı Bir de şu kaldı Evet terası kaldı arkadaşlar Babı çok sevecektir madem. Evet. Bunlar mesela bu masaya koyuyoruz. Tara, düzleştiricisi, aynası. Tarak bir sürü tarak çeşitleri var. Bakar mısın? Bunları oraya koyacağız. Bunlar da mutfak eşyalarımız. Barbie gerçekten sevinecek. dur. aynı kadar güzel temizlik yaptın ya. Biraz konuşa konuşa yaptın ama vallahi güzel temizlik yapıyorsun yani. Güzeline bayıldım. Aa. Ya ben önce terası yap ondan sonra onları koy demiştim sana. Tamam. bu Şu koyalım. Bunlar böyle... Bunlar böyle... Nerede dursunlar? Tamam. Öyle düşmez çanın olası terası mı? Heh. Oh. Ondan sonra yerleşti şimdi heh. Hadi bakalım. Bravo. Terası da bakın masasını sandalyelerini koydu. Allah. Aa gene düştü. Hadi bakalım. Şimdi tamam. Ay çok güzel oluyor ya. Hop. Oh. Hı. Kedi mamaları, ya, kedi mamaları sen niye teras masanın üstüne koyuyorsun ki? Oraya biz pasta falan koyuyoruz, tabaklarımızı koyuyoruz. Bu kedi mamasını nereye koyalım? Bence şöyle dışarıya, kenara koyalım. Hı. Vermemiz gerektiği zaman verir. Evet, çorba tenceresi. Ya başka şey değil, Zaten tamam, tam atarım ben. Zaten tamam, her şeyi hallettim. Bunları artık yerleştiriyorsun. E, yemek mi yiyecekler? Çorba var mı onun içinde? Var. Ha, tamam, yemek yiyecekler oraya koyalım. Yoksa onlar mutfağın eşyası. Bak. Hmm, ne çorbası? Tarhan çorbası. Tarhana, Wow. Hayır, hayır. Bilmiyorum. Bu bu ne çorbası biliyor musunuz? Terleten çorba. Terleten çorba. Arkadaşlar, Duru terleten çorbaya ne, neyden bahsediyor biliyor musunuz? Kelle paça. Onu ağzına sokma anneciğim. Duru hasta olduğu zaman kelle paça içiyorum. Çok iyi geliyor. Kelle paça içtiği zaman da terlettiği için, hastalığı attırdığı için çorbanın adı kelle e, terleten çorba diyor. <laughs> ya. Paça. ya. Kelle paça. Kelle paça. Diyor. Evet. Kelle paça. Kelle paça. Sıcakta da pek içilmez kelle paça ama neyse anneciğim. Hadi bakalım. Duru hasta olduğunda içiriyorum vallahi böyle bol sarımsaklı sirkeli mis gibi kelle paça içiriyorum duruyor Kelle paça. Duru? Evet. Kelle paça. Hadi bakalım. Ooo tabaklarınıza koyuyor. Mis gibi. Çorba kaseleri. Evet. Onu da koy bakalım. Tamam. tamam aşkım. Hadi yatak odasını da koyalım anneciğim. Yatak odası bekliyor burada. Diğer eşyaları da mutfağa koyarız. O, evet o mutfağın. Evet. Evet mutfağın eşyaları. Şimdi en son size göstereceğim arkadaşlar evin böyle tek tek yakından yakından çekeceğim. Nasıl olmuş bir bakın bakalım bize yorum yapın güzel olmuş mu diye. Bir de tekrardan söylüyorum kanalımıza abone olmayı videolarımızı beğenmeyi bizim bildirimlerimizi açmayı evet. lütfen ha, unutmayın. Yeni video çektiğimizde size bildirim gelsin. Evet yeni video çektiğimiz zaman size bildirim gelsin ee, videolarımızdan ilk Ay, siz haberdar olun. Sandalyeyi mi takarız anneciğim çıkmıştır ben o. Takayım. Evet, takarsın tabii ki. Evet, tak bakalım oradan. Oy. Diğer türlü, ha evet, bravo. Tamam. Lola'nın makyaj masasının taburesi, sandalyesi arkadaşlar. İçine Tabule kadar diyor. pek iyi. <laughs> Sandalye. Sandalye mi? Tamam. Sen ne dersen o. Evet, o da yatağı tepsimizi de nereye koyalım? Biraz bir geri gelen gibi. Buraya koyalım. Tamam oraya koyalım. Aslında mutfağa koysak iyi olurdu. Orada bir şey yok ki. Mutfağın olur bence tepsi. Burada tavamız var arkadaşlar. Bu tavamızı Buraya da mutfağa koyacağız. tavamızı da mutfağa koyacağım. Yakından göstereceğim şimdi nasıl olmuş bize. Söylesinler bakalım güzel mi yaptık? Çekim mi yaptık? Aa, bu bu Evet. Durucum bir de havuzu da düzenleyebilir misin? Ne oluyor? E havuz baksana çıkmış kaydıraktan yamuk yumuk duruyor. Yamuk. Evet. Hayır hayır öyle değil. Bu böyle ya anneciğim. Bu buraya takılıyor ya. Heh, tak bakalım şimdi. Yakınlaştır biraz daha yakınlaştırmam gerekiyor. Hayır öyle değil. Aa, unuttun mu anneciğim? oyun oynamaya oynamaya unutmuşsun bence sen bunu. Hı. Bunun şeyi nerede? Bir tane daha aparatı vardı. Önünde masası vardı. O nerede? Kalk bakalım. O da orada mı kalmış? Hadi düzenliyoruz iyice. Getir bakalım. Getir onu da. Şimdi burası Lola'nın odası. Lola'nın odasını duru temizledi. Bak, Yatağı, bak, sandalyesi, makyaj masası. Evet. Burası havuzu arkadaşlar. Havuzunda böyle bir şey şezlongu. Böyle masası. Koşa koşa der, ne kadar güzel toplamışlar. İnanamazsın. Minki geliyorum hemen. Şimdi bakacağım birazdan. Dur anneciğim, onlar gelmeden buraları göstereyim ben de. Burası salonu arkadaşlar, tertemiz oldu. Burası mutfağa bakın. Tavası, tahtısı var. Şurada <laughs> güzel düzenleyelim. Çabuk ol, çabuk ol. Tamam Minkiciğim bir dakika. <laughs> Evet burası banyosu, küveti, tuvaleti, işte e, lavabosu, teras, terasta yemeklerini hazırladı burada Mutfağı. küçük gelen misafirlerin çocukları arkadaşlar. Mutfağı. Evet gösterme mutfağını. burası da okulumuz Chelsea'nin Lola'nın okulu arkadaşlar. Burada da Lola'nın. Ee, Lola'nın annesinin arkadaşları misafirleri var. Bebişi göstermiştik zaten. Durucum ellerine sağlık, çok güzel oldu vallahi. <laughs> Oğlum, sen ilk varsın. çok güzel Ya gördün mü Barbicim? Barbicim sen duruyor rica etmemişsin yalnız yapacaksın edeceksin diye konuşmuşsun. Ay evet öyle bir patamazsızlık yaptım Hülya. Ama çok özür dilerim arkadaşlar birinden bir şey isterken rica etmemiz gerekiyor. Müsait mi yapabilir mi? Önce bir sormak lazım. Tamam mı? Ve ben şu anda yapmam gerekeni yapacağım. Durucuğum ellerine sağlık. O kadar güzel olmuş ki çok teşekkür ederim. Aa, teşekkür etmeyi teşekkür. unutmuyoruz. Aa. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videomuzun bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi dur bay bay yap bakalım. Bay bay. Bay bay.